İçsel konuşma, bireylerin kendi iç dünyalarında kurdukları düşünsel diyaloglara verilen isimdir. Zihnimiz gün boyunca sayısız düşünce üretir ve bu düşünceler ruh halimizi, kendimize olan güvenimizi, stresle başa çıkma şeklimizi ve genel olarak hayata bakış açımızı etkiler. İçsel konuşmalarımız çoğu zaman farkında olmadığımız ama hayatımıza yön veren güçlü bir etkendir. Birçok insan içsel konuşmalarının farkında olmadan yaşar. Bu düşünceler sanki bir arka planda devam eder ve bilinçaltımızda duygularımızı ve davranışlarımızı yönetir. İçsel konuşma sadece geçici bir ruh hali yaratmakla kalmaz. Uzun vadede zihinsel yapımızı, kendimize olan güvenimizi, sosyal ilişkilerimizi ve hatta fiziksel sağlığımızı etkileyebilir. Bu nedenle içsel konuşmanın gücünü anlamak ve onu olumlu yönde yönlendirmeyi öğrenmek, yaşam kalitemizi artırmak için çok önemlidir.
Pozitif içsel konuşma, kişinin kendi kendine olumlu ve motive edici ifadeler kullanarak kendine destek olmasıdır. Pozitif içsel konuşma yapmak, bireyin kendine olan güvenini artırır, karşılaştığı sorunlara daha güçlü bir şekilde yaklaşmasını sağlar ve zorluklar karşısında motivasyonunu yüksek tutar. Örneğin zor bir işe başlarken bu görevi başarıyla tamamlayabilirim gibi bir içsel konuşma bireyin kendine olan inancını güçlendirir ve performansını olumlu yönde etkiler. Pozitif içsel konuşmanın gücü yalnızca ruhsal sağlığımız üzerinde değil, fiziksel sağlığımız üzerinde de büyük bir etkiye sahiptir. Araştırmalar, kendine pozitif mesajlar veren bireylerin stres seviyelerinin daha düşük olduğunu ve genel sağlık durumlarının daha iyi olduğunu göstermektedir. Örneğin, stresli bir durumda bu zorlukla başa çıkabilirim, daha önce de zor durumları aştım gibi olumlu bir düşünceyle kendimize telkin vermek kaygıyı azaltır ve vücudumuzun stres hormonlarını dengelemesine yardımcı olur. Pozitif düşüncelerin sağlığımız üzerindeki bu olumlu etkileri yaşam kalitemizi artırmak için içsel konuşmamızın ne kadar önemli olduğunu gösterir. Pozitif içsel konuşmanın diğer bir faydası da sosyal ilişkiler üzerindeki etkisidir. Kendine güvenen ve pozitif bir içsel konuşmaya sahip bireyler, sosyal ortamlarda daha rahat olurlar ve başkalarıyla daha sağlıklı ilişkiler kurarlar. Pozitif bir içsel diyalog, bireyin kendini kabul etmesini sağlar ve bu sayede kendini başkalarına açma konusunda daha istekli olur. Bu da bireyin çevresinde güven ve sevgi dolu ilişkiler kurmasına olanak tanır. İş hayatında da pozitif içsel konuşmanın büyük bir rolü vardır. Özgüven ve motivasyon gerektiren iş görüşmeleri, sunumlar veya önemli projeler gibi durumlarla karşı karşıya kaldığımızda, bu işte başarılı olabilirim ya da kendime güveniyorum gibi pozitif ifadelerle kendimizi destekleyebiliriz. Pozitif içsel konuşma bireyin performansını artırır ve zorluklarla başa çıkma yeteneğini güçlendirir.
Bu nedenle kariyer hayatında başarılı olmak isteyen bireylerin pozitif bir içsel konuşma alışkanlığı geliştirmesi önemlidir. Olumsuz içsel konuşmanın tehlikeleri. Olumsuz içsel konuşma, kişinin kendine yönelik eleştirel ve yıkıcı düşünceler geliştirmesidir. Yeterince iyi değilim. Bu işi başaramayacağım. Herkes benden daha iyi gibi olumsuz düşünceler, bireyin kendine olan inancını zedeler ve özgüvenini sarsar. Olumsuz içsel konuşmalar, kişinin zihninde sürekli olarak tekrarlandığında, bireyin kendine güvenini kaybetmesine ve potansiyelini tam anlamıyla kullanamamasına neden olur. Olumsuz içsel konuşmanın en büyük tehlikelerinden biri, kendini gerçekleştiren kehanet etkisi yaratmasıdır. Bu etkiye göre, birey kendisi hakkında olumsuz düşüncelere sahip olduğunda, bu düşünceler onun davranışlarını ve kararlarını etkiler ve sonuç olarak bu olumsuz inançlar gerçekleşir. Örneğin bir kişi sürekli olarak bu projede başarısız olacağım diye düşünüyorsa, bu düşünce onun motivasyonunu düşürerek projeye olan ilgisini azaltır ve bu da gerçekten başarısız olmasına yol açabilir. Bu tür bir olumsuz içsel konuşma döngüsü, bireyin kendini değersiz hissetmesine ve hayatındaki potansiyel fırsatları değerlendirememesine neden olur. Olumsuz içsel konuşma sadece bireyin kendine olan güvenini değil, sosyal ilişkilerini de olumsuz etkiler. Kendine güven eksikliği, sosyal çevremizle olan ilişkilerde kendimizi yetersiz hissetmemize ve başkalarına karşı daha çekingen davranmamıza neden olabilir. Bu da bireyin çevresinde kendine güvenen ve mutlu ilişkiler kurmasını zorlaştırır. Örneğin, kimse beni sevmiyor gibi bir düşünceye sahip olan bir birey, sosyal ortamlarda daha içe dönük ve kapalı bir tutum sergileyebilir. Olumsuz içsel konuşmanın kariyer üzerindeki etkileri de oldukça önemlidir. Bir birey kendini yeterince yetenekli veya başarılı görmediğinde iş hayatında karşısına çıkan fırsatları değerlendirme konusunda çekingen davranabilir. Örneğin, bu projeyi yönetemem gibi bir düşünce kişinin liderlik potansiyelini sınırlayabilir ve kariyerinde ilerlemesini engelleyebilir. Bu da bireyin iş hayatında tatminsizlik yaşamasına ve kendine olan güveninin zedelenmesine yol açabilir. Psikolojik araştırmalar, olumsuz içsel konuşmanın uzun vadede zihinsel sağlık üzerinde olumsuz etkiler yaratabileceğini göstermektedir. Kendini değersiz hissetme, sürekli eleştirel düşüncelere sahip olma ve geleceğe yönelik karamsarlık gibi olumsuz düşünceler, bireyin zihinsel sağlığını olumsuz etkileyebilir ve depresyon ile anksiyete gibi sorunların ortaya çıkmasına neden olabilir. Bu nedenle olumsuz düşünceleri fark etmek ve onları değiştirmek, sağlıklı bir zihinsel yapıya sahip olmak için çok önemlidir.
Olumsuz içsel konuşmayı pozitife çevirmek. Olumsuz içsel konuşmaların farkına varmak ve onları değiştirmek, zihinsel sağlığımızı korumak ve hayat kalitemizi artırmak için gereklidir. Olumsuz düşüncelerimizi pozitif düşüncelerle değiştirmek sadece ruh halimizi değil, hayatımıza olan bakış açımızı da iyileştirir. Olumsuz bir düşünceyi fark ettiğimizde, onu daha olumlu bir bakış açısıyla ele almak, zihinsel yapımızın daha sağlıklı ve dengeli olmasına katkı sağlar. Örneğin, bu işi yapamam gibi bir düşünceyi yakaladığınızda, bunu bu görev zorlayıcı olabilir ama elimden gelenin en iyisini yapacağım şeklinde değiştirebilirsiniz. Bu tür bir zihinsel yeniden yapılandırma hem kendimize olan güvenimizi artırır hem de olaylara daha sağlıklı bir perspektiften bakmamızı sağlar. Olumsuz düşünceleri pozitife çevirmek için en etkili yöntemlerden biri bilişsel yeniden yapılandırma olarak bilinir. Bu teknik, olumsuz düşünceleri fark etme, sorgulama ve onları daha gerçekçi ve pozitif düşüncelerle değiştirme sürecidir. Bilişsel yeniden yapılandırma sayesinde zihnimizdeki yıkıcı düşüncelerin yerine olumlu bir bakış açısı koyabilir ve kendimize karşı daha nazik ve destekleyici bir tutum sergileyebiliriz. Nöroplastisite, beynin yaşam boyu gelişebilme kapasitesidir. Beyin, yeni deneyimlere uyum sağlama ve düşünce kalıplarını değiştirerek sinir bağlantılarını yeniden düzenleme yeteneğine sahiptir. Bu özellik, düşüncelerimizin değişebileceği anlamına gelir. Düzenli olarak pozitif düşünceler geliştirdiğimizde, beynimiz bu düşünceleri destekleyen sinir yollarını güçlendirir ve pozitif düşünceler zamanla doğal hale gelir. Beynimizin bu özelliği, olumsuz düşüncelerimizi yeniden şekillendirme ve içsel konuşmamızı pozitif bir yöne çevirme fırsatı sunar. Başarabilirim gibi pozitif düşünceler yeni sinir bağlantıları oluşturur ve bu bağlantılar tekrarlandıkça güçlenir. Pozitif içsel konuşma alışkanlık haline gelerek zihnimizde kendiliğinden yer eder. Bu süreci sık kullanılan dar bir patikanın genişlemesi gibi düşünebiliriz. Nöroplastisite düşüncelerimizin kalıcı olmadığını ve her yaşta değişebileceğini gösterir. Beynimizin bu özelliği sayesinde olumsuz düşünce kalıplarını pozitif düşüncelerle değiştirerek daha sağlıklı bir zihne sahip olabiliriz. Olumlamaların gücü. Olumlamalar içsel konuşmamızı geliştirmek için etkili bir yöntemdir. Düzenli olarak tekrar edilen olumlu ifadeler zamanla bilinçaltımıza yerleşir ve düşünce yapımızı olumlu yönde etkiler. Başarılı bir insanım veya kendime güveniyorum gibi ifadeler sürekli tekrarlandığında özgüvenimizi artırır. Olumlamalar zihnimizde pozitif düşünce kalıplarını yapılandırmamıza yardımcı olur.
Günlük olumlama yapmak, olumsuz içsel konuşmaları pozitife çevirmenin etkili yollarından biridir. Örneğin, bu zorluğu aşabilirim gibi olumlamalar kaygıyı azaltır ve kendimizi daha güçlü hissetmemizi sağlar. Olumlamaları yüksek sesle söylemek veya yazarak görünür hale getirmek, bilinçaltımıza daha derinlemesine işlemesine yardımcı olur. Zamanla bu ifadeler içsel konuşmamızın doğal bir parçası haline gelir ve zorlayıcı durumlarla başa çıkmamıza destek olur. Bilişsel yeniden yapılandırma. Bilişsel yeniden yapılandırma, olumsuz düşünceleri fark edip onları daha pozitif, gerçekçi düşüncelerle değiştirme sürecidir. Bu teknik kendimize zarar veren düşünceleri fark etmemizi ve bunları yeniden değerlendirmemizi sağlar. Olumsuz bir düşünceyi yakaladığımızda bu düşüncenin doğruluğunu sorgulamak için bu düşünce gerçekten doğru mu gibi sorular sorabiliriz. Genelde olumsuz düşünceler gerçekçi olmayan varsayımlara dayanır. Örneğin, bu projeyi başaramayacağım gibi bir düşünce yerine bu proje zor olabilir ama elimden gelenin en iyisini yapacağım demek daha sağlıklı bir bakış açısı sağlar. Bilişsel yeniden yapılandırmayı günlük yaşamınıza entegre etmek, olumsuz düşüncelerle başa çıkmanıza ve zihinsel yapınızı olumlu yönde değiştirmenize yardımcı olur. Görselleştirme teknikleri. Görselleştirme, belirli bir hedefi zihinde canlandırarak o hedefe ulaşmayı kolaylaştıran bir tekniktir. Beynimiz hayal edilen durumu gerçek gibi algılar ve bu duruma uyum sağlamak için sinir yolları oluşturur. Bu nedenle başarıyı zihnimizde canlandırmak, kendimize olan güveni artırır ve hedeflerimize ulaşmamız için bizi motive eder. Görselleştirme, sporcular ve iş dünyasında liderler tarafından sıkça kullanılır. Örneğin, bir sporcu önemli bir yarış öncesi başarıyı hayal eder veya bir iş insanı sunumunun başarılı geçtiğini düşünerek performansını artırır. Bu tür teknikler başarıya ulaşma konusunda motivasyon sağlar. Günlük birkaç dakikanızı kendinizi başarılı bir şekilde görmek için ayırabilirsiniz. Bu süreç beyninizde hedeflerinizi gerçekleştirmek için gerekli olan sinir bağlantılarını güçlendirir ve kendinize olan inancınızı artırır. Farkındalık ve meditasyon. Farkındalık, bireyin düşüncelerini yargılamadan gözlemlemesini sağlayan bir tekniktir. Farkındalık, düşüncelerimize ve duygusal tepkilerimize mesafe koymamıza olanak tanır.
Meditasyon ise farkındalığı artırmak için en etkili yöntemlerden biridir. Düzenli meditasyon zihnimizi sakinleştirir, stresi azaltır ve içsel huzuru artırır. Farkındalık uygulamaları düşüncelerimizi gözlemleme ve kontrol etme becerimizi geliştirir. Bu sayede olumsuz düşüncelerle daha sağlıklı başa çıkabiliriz. Farkındalık, düşüncelerimiz ve tepkilerimiz arasında bir boşluk yaratır ve bu boşluk pozitif yanıtlar seçmemize olanak tanır. Örneğin zor bir durumla karşılaştığınızda farkındalık sayesinde bu duruma sakin yaklaşıp çözüm odaklı bir bakış açısıyla hareket edebilirsiniz. Meditasyon ve farkındalık çalışmaları zihinsel sağlığımızı güçlendirir ve stresle başa çıkma kapasitemizi artırır. Bu uygulamalar bireyin kendine olan güvenini güçlendirir ve içsel huzuru artırır. Farkındalık, pozitif içsel konuşma geliştirme sürecinde büyük destek sağlar. Düzenli olarak meditasyon yaparak düşüncelerimizin farkına varabilir ve olumsuz içsel konuşmalarımızı kontrol altına alabiliriz. İçsel konuşmanın günlük yaşamda etkisi. Pozitif içsel konuşma alışkanlığı yaşamın her alanında olumlu etkiler yaratır. İş hayatında özgüvenli bir duruş sergilemek, sosyal ilişkilerde pozitif enerji yaymak ve zorluklarla başa çıkmak, pozitif içsel konuşmanın günlük yaşamda sağladığı faydalardandır. Bu alışkanlığı geliştirmek, zihinsel ve fiziksel sağlığımızı olumlu yönde etkileyerek yaşam kalitemizi artırır. Pozitif içsel konuşma, bireyin zorluklarla sağlıklı bir şekilde başa çıkmasına yardımcı olur. Özgüveni yüksek bireyler hayatın zorluklarına daha cesur yaklaşır ve bu durum başarıyı artırır. Pozitif içsel konuşma, bireyin potansiyelini gerçekleştirmesi için gereken gücü sağlar ve kendine olan güveni yükseltir.